Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, App Part iki oynayacağız. Arkadaşıma bakın, arkadaşım önünde. Bir dakika yazacağım ona. Gir. Arkadaşlar arkadan kuş sesleri girebilir. Herkese selam herkese diyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kanka gel. Arkadaşlar lobiye gideceğiz. Şimdi oyun oynayacağız. Arkadaşlar burada ben shortumla arkadaşlar abone olanlar arkadaşlar yüz abone olursak arkadaşlar aranızdan birisini seçeceğim arkadaşlar, ona Titan kameramını vereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane olsa bile takipçilerine vermek isterim. Gel kanka. Arkadaşlar bu videonun ben oyun bitene kadar olmasını istiyorum. Kuzenimle de bir video çekeceğim. Ekran biraz kötü olabilir arkadaşlar. Oyun bitene kadar çekeceğim arkadaşlar. Oyun bitene kadar çekeceğiz. Oyun başlıyor. Arkadaşlar ekran kötüyse yorumlara yazın. Ekran abi kötü, ben ona göre size bir şey yaparım. Kuzenimle de video çekeceğim. Almanya'dan kuzenim geldi. Benim arkadaşlar yüzümü yüz, yüzümü elli abonemizde göstereceğim. Medium'u seçeceğim arkadaşlar. Çok video uzun olmasın. İstemiyorum. Çünkü uzun olursa birazcık sıkıntı olabilir bana. Arkadan haber sesleri gelebilir. Bunlar kanka koy. Videoya. Şöyle göstereyim size ne dedim. Evet arkadaşlar ya bir elli like atın. Yoksa arkadaşlar benle bir e, YouTuber var arkadaşlar, komik videolar atıyor. Ben de arkadaşlar öyle videolar atabilirim bu arada. Beni elli like atarsanız arkadaşlar bu oyuna yüzümü göstereceğim bu arada. Hiç abone falan istemiyorum. Like istiyorum sadece arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Atmayabilirsiniz arkadaşlar. Sadece izleyebilirsiniz de. İlla atın demiyorum. Şu an bir şey koymuyorum arkadaşlar. Koyacağım ama. Koydum. Arkadaşlar burada kuzenime de abone olmayı unutmayın. Kuzenimin de yorumlara ismini yazacağım. Ee, Ömer'in de ismini yazacağım.
Bir şey yazıyor. iki yüz T L lazım. Okey. Arkadaşlar bayağı şu an güzel oynuyoruz da sıkıntı olacak birazdan. Kötü şeyler olabilir. Kamerada arkadaşlar sizin için kamera arkadaşlar burada e, yani bayağı bir gün sürecinde e, bir tane GoPro alabilirim. Telefondan çekiyorum bu aralar. Yani GoPro alma bilirim de. GoPro yani. Arkadaşlar burada içeriklerimiz de bayağı güzel olacak. Güzel içerikler yapacağım. Yani kanlı manlı bir şeyler olmayacak. Çocuk videoları atacağım. Çünkü arkadaşlar ben de küçüğüm tabii ki de on yaşındayım. on bire gireceğim. beşinci sınıfa gidiyorum. Yaşımı da söyledim arkadaşlar valla. Abone falan hiç istemedim. Yaşımı da söyledim valla. Öbür YouTuber'lar gibi arkadaşlar ben yapmayacağım size. Yani soyadım da o kadar da değil yani. Soyadım falan söylemeyeceğim arkadaşlar. Bak bir şey diyor. Video büyük ihtimalle on dakika olabilir, yirmi dakika olabilir. Evet arkadaşlar abone de olun ya. Ama normal bir şekilde de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar burada yorumlara dediğim gibi atacağım Ömer'in ismini. Ona da abone olabilirsiniz. Tamam. Arkadaşlar Ömer'in sesi gelmeyecek. Belki Ömer'in yüzünü de gösteririm. Bir ara çok uygun olursa tabi yüzünü göstereceğim Ömer'in. Ama uygun olmalı zamanımız. Arkadaşlar. Uygun zaman bulduğumda Ömer'in yüzünü göstereceğim. E, komik videolar çekmeye çalışacağım ben arkadaşlar. Yani bu kanalda çok komik video olabilir. beş dakika geçmiş. Arkadaşlar burada Hayri Motor'a gitmiştik biz. Ondan bir bölümünü annem çekmişti videoya. Onu attım YouTube kanalıma. Orada böyle bir izleyebilirsiniz. Ben bölümlerini orada atmaya çalışacağım size. Bölüm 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 gitmeye çalışacağım Hayri Motor'u da. Sizi izletmeye çalışacağım. İsterseniz DaFuq Boom gibi bir, bir videolar da paylaşabilirim. Tabi isterseniz. Böyle videolar da atabiliriz. DaFuq gibi böyle Skibidi Tuvalet videoları atabilirim arkadaşlar. Tablette. Ee, arkadaşlar bir de on abone olursak Melon Playground oynuyorsanız orada bir tane mod göstereceğim. Öyle titan kameraman falan alabiliyorsunuz o modda da. Ömer'in adını dediğim gibi paylaşacağım. Arkadaşlar.
yüz bin abone olalım arkadaşlar. Plaketimiz gelsin. Arkadaşlar burada yorum atanların hepsine kalp atacağım. Yani kalp istiyorsanız yorum atın. Kalbinizi alın.